Doğum saatimize göre doğu ufkunda da yükselen burcumuz belirir. Yıldızımız tuttu, yıldızımız barışmadı şeklinde aslında bu tamamen yükselen burcumuzun yansımasıdır. Yükselen burcumuz dışarıdan gelen etkiler, ay burcumuzsa sizlerden gelen en çok soruların başında yükselen burcun etkisine 30 yaşından sonra giriyor muyuz var. Kesinlikle böyle bir şey yok. 30 yaşından sonra yükselen burcun etkisine girmiyoruz. Doğduğumuz anda Güneş nasıl bir burcun içerisindeyse doğum saatimize göre doğu ufkunda da yükselen burcumuz belirir. Mesela ben 27 Nisan doğumluyum. Yükselen burcumda ay burcumda Aslan. Doğduğumuz anda Güneş doğum haritamızın kalbini oluşturur. Bizim karakteristik özelliklerimizi, ilk eylemlerimizi, bizi biz yapan değerleri ortaya koyar. Yükselen burcumuzsa doğduğumuz andan son nefesi verdiğimiz ana kadar kesinlikle değişmez. Bizim fiziksel özelliklerimiz, insanlar üzerinde bıraktığımız ilk izlenim, hani deriz ya yıldızımız tuttu, yıldızımız barışmadı şeklinde aslında bu tamamen yükselen burcumuzun yansımasıdır ve sağlığımızla ilişkilidir. Ay da doğduğumuz anda güneşin içinde bulunduğu gibi bir burcun içerisine yerleşir. Rüyalarımız, kilo alıp vermemiz, kadın ve erkeklerin haritasında doğurganlığımız, ikili ilişkilerimiz, özel hayatımızla ilgili konularda aradığımız eş adayı, ikili ilişkilerde yaptığımız hataları ve geliştirmemiz gereken yönleri ortaya koyar. Güneş burcumuz doğum haritamızın kalbiyken, yükselen burcumuz dış dünyaya yansıyan yüzümüz, sağlığımız, bıraktığımız ilk izlenim. Ay burcumuzsa tamamen içsel, aşk hayatımız, kilo alıp vermemizle ilişkili. Mesela ay büyüyen fazla olduğunda kilo almaya yatkın bir doğum haritasına sahipken dolunayı takip eden, özellikle dolunay Koç, Aslan ve Yay burcunda olduğunda diyete başladığımızda 3. günden itibaren dolunay fazının vücudumuz toksinleri daha kolay atacak ve yağ yakımı hızlanacaktır. Kilo alıp vermemizden doğurganlığımıza, ikili ilişkilerimizden bilinçaltı ve rüyalarımıza kadar her şey ay burcumuzla ilişkilidir. Bunun için mutlaka doğduğumuz gün, ay, yıl, doğum yeri ve saatinin bilinmesi gerekli. 4 dakikada bir derece ilerlediği için gezegenler doğum saati aralığımızda yarım saatten fazla bir etki söz konusuysa mutlaka rektifikasyon yani doğrulama dediğimiz ileri derecede astroloji uzmanlığı gerektiren matematiksel hesaplamanın yapılıp doğum saatimizin belirlenmesi gerekli. Çünkü aynı anda 2 dakika farkla doğan tek yumurta ikizlerinin bile doğum haritası birbirinin aynı değildir. Bu yüzden her ruh özel ve değerlidir. Doğum saatimizin dakikası dakikasına hesaplanması mümkündür ama herkes bu çalışmayı yapamaz.
Günlük, haftalık, aylık burç yorumlarını okurken daima önce güneş burcumuz bizim eylemlerimiz, yükselen burcumuz dışarıdan gelen etkiler, ay burcumuzsa aşk hayatımızla ilişkili konular, bilinçaltı kilo alıp vermemiz ve doğurganlığımızı temsil ettiğinden mutlaka okunmalıdır. Üçü birbirinden daha üstün veya daha az önemli değildir. Bu kavram kargaşasından uzaklaştığımız anda astrolojiyi hayatlarımızda daha doğru bir şekilde kullanmaya başlayabiliriz. Günlük burç yorumlarında ben Koç burcuyum ama hiçbiri bana uymuyor diyorsanız mutlaka şunu düşünmelisiniz. Aynı anda milyarlarca aynı burca mensup farklı enlem ve boylamlarda doğan insanlar var. Bir burcun ilk 10 günü, ikinci 10 günü, üçüncü 10 gününde mi doğduk? Bunu mutlaka öğrenmeliyiz. Benim internet siteme girip ücretsiz bir şekilde gerçek güneş burcunuzu, ay burcunuzu, doğum saatinizi biliyorsanız yükselen burcunuzu öğrenebilirsiniz. Yalan yanlış bilgilerle sanki yeryüzünde 12 burç, 12 tip insan varmış algısından uzaklaşmalıyız. İkiz çocukların bile doğum haritası parmak izi gibi birbirinden aynı değilken genel yorumlarım, ben şahsım adına bu şekilde ifade ediyorum. Günlük, haftalık, aylık yorumlarda ben Batı ve Hint astrolojisini kullanıp bunları dekanlara göre değerlendiriyorum. Herkes bunu yapmayabilir. Doğum haritası analizi yaklaşık 1,5-2 saatlik bireysel bir danışmanlıktır. Düşünsenize kendinize dair itiraf edemediklerinizle yüzleşeceğiniz, zayıf ve güçlü anlarınızı, yönlerinizi öğreneceğiniz tamamen kişiye özel bir çalışma. Hiç kimse bunun ulu orta ve genel bir şekilde yapılmasını istemez diye düşünüyorum. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.